Merhaba. Şimdi bugün bir storytime videosu çekmek istiyorum. Çünkü benim YouTube'da izlemekten en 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 keyif aldığım konseptlerden biri kesinlikle. Ve <laughs> hakikaten <laughs> sıfır şaka. Boş zamanlarımda böyle YouTube'a girip şey yaptığım çok oluyor. Storytime yazıyorum. Kişinin kim olduğu önemli değil. Olay bile <laughs> önemli değil. Olay bile o kadar önemli değil aslında. Ama bir şeyler dinlemeyi, insanların hayatlarından o storyleri dinlemeyi çok seviyorum. Çok fazla izliyorum bu konsepti. Aşırı, <laughs> aşırı seviyorum anlamsızca. Dedim ki kanalımda ben de o zaman yavaş yavaş böyle storytime videoları çekeyim. Bu hikayemiz benim bir ay Prag'da yaşamam, yaşadığım yer yer zorluklar, yer yer garip hikayeler. Onları anlatacağım ama ön bilgi vermem gerek diye düşünüyorum. Çünkü bir ay Prag'da ne alaka, ne diye kaldım diye hani <laughs> merak eder misiniz bilmiyorum ama yani 2016-2017 eğitim ve öğretim senesinde Finlandiya'ya gittim aslında. Helsinki'de bir dönem değişim öğrencisiydim, Erasmus öğrencisiydim. 31 Mayıs'ta bizim normalde okulumuz bitiyordu. 3 Türk'le tanıştım, Erasmus öğrencisi olan ve üçüyle de konuştuğumuzda onların oturum izinleri 31 Mayıs'a kadardı. Bana ekstra bir süre verildi. 10 küsür Temmuz, böyle 15-18 Temmuz olabilir. Diğerlerine ekstra süre verilmedi de bana verildi. Bunu gerçekten anlamadım ama dedim ki harika bir fırsat. Çünkü o zaman yani 20 yaşındayım, üniversite öğrencisiyim. Boş vaktim var. 1,5 aya yakın ekstra bir Schengen <laughs> oturum iznim var yani ekstradan. Bir daha bu fırsat hani nasıl gelecek, gelmez dedim. Ve hakikaten de gelmedi. Sonra dedim ki benim biraz böyle bir stratejik yaklaşmam lazım bu konuya. <laughs> Finlandiya'da kalmaya devam edebilirdim. Ama şöyle bir durum vardı. Ben yurtta kalıyordum ve yurdumun kontratı 31 Mayıs'a kadar. Her şey 31 Mayıs'a kadar. Dedim ki zaten ben burada 5 aya yakın bir süre kaldım. Çok da sevdim. Tamam, teşekkür ederim. Ama başka bir ülkeye gideyim, başka bir şehirde yaşayayım. Bir ay, 1,5 ay her neyse. Şimdiki o Sovyet, ne denir o minik Sovyet sosyalist uyandı ve dedim ki ben <laughs> Baltık Denizi'ndeyim o zaman. Akdeniz'e inmem lazım. Gerçekten Google'dan Avrupa haritası yazdım ve görsellerden Avrupa haritasını böyle açtım, büyüttüm onu. Ondan sonra olabildiğince stratejik bir şekilde kendime ülke seçmeye çalıştım. <laughs> Kriterlerim şunlar. Akdeniz'e inmeye çalışıyorum ama çok da Akdeniz'e böyle Portekiz'e, İspanya'ya falan çok inmeye çalışmıyorum. Çünkü onlar hani çok aşağıda kalacak. Ne çok güneyde olsun ne çok batıda olsun. Ortalarda bir yerde istiyorum ki her yere gidebileyim. Öyle bir planım vardı. Atlarım otobüse, başka bir şehre giderim, başka bir ülkeye gezerim diye düşünüyordum. O yüzden benim için ortada olması çok önemli. İkinci kriterim de ucuz olması çok önemliydi. <laughs> Bir hafta 10 gün değil, bir ay kalacağım. Daha hesaplı bir yer olsun istiyordum aynı zamanda. Ki çoğu yer zaten Helsinki'den hesaplı ama. Neyse sonra ben gerçekten aradığım ülkeyi ve şehri buldum. Çek Cumhuriyeti, yani Prag. Prag'da karar kıldım. Prag'da kalma hikayem böyle başladı aslında. Tamamıyla stratejik olarak yaklaştım olaya. Onlar ne kullanıyorlar? Koruna mı?
Krona, Koruna, Çek korunası. Hem Euro'dan daha düşük ne denir? Döviz değeri. Hem de tam Avrupa'nın göbeği sayılır. Bir de şöyle bir avantajım vardı. Ben Erasmus yaparken 7-8 miydik? Belki 10 kişiye yakın kalabalık bir kız grubumuz vardı. Kız arkadaş grubumuz vardı. Ve onların 3 tanesi Çek'ti. Öyle bir avantajım olacaktı. Hani oraya gidersem, Prag'a gittiğimde yalnız kalmayacak. Yani yalnız kalmayacaktım dediğim, görüşebilecektim onlarla. Fakat tabii ki onların yanında kalma gibi bir durumum yoktu. Bir tanesi başka bir şehirde yaşıyordu. Bir tanesi ailesiyle yaşıyordu. Ailesi çok kalabalık bir <laughs> ailelerdi falan. Ben her türlü ayrı bir oda kiralayacaktım kendime. Ki bir tanesi, aralarından bir tanesi sağ olsun bana çok yardımcı oldu. Çek diyorum da aslında o bana yardımcı olan kız Rus'tu. Erasmus'tayken benim en yakın arkadaşımdı o. Sanırım aramızda 4 yaş vardı. Tabii ki ona hiç abla falan demedim ama o bana hep böyle küçük kız kardeşim derdi. Öyle güzel bir bağımız vardı. O bana yardımcı oldu. Kendi Facebook'unda yazmış. Hani benim bir arkadaşım Haziran'da Prag'da bir oda arıyor. Var mı böyle bir oda kiralayacak olan diye. Hakikaten ben bulmadım, o buldu gibi bir şey oldu bana. Onun bir arkadaşının arkadaşının arkadaşı gibi bir şey. İki Çek arkadaş, yani biri Rus da işte Prag'lı, anladınız. Bana yardımcı olan. Bir de diğer bir Çek arkadaşım. Bir de ben. Üçümüz aynı uçakla Prag'a geldik 31 Mayıs'ta. Bir tane arkadaşım o Brno'da oturuyor. O oraya geçecekti. Ama önce ailesi onu aldı havaalanında. Hatta beni de sağ olsunlar önce bıraktılar Prag'daki o eve, adresi falan ben her şeyi almıştım. Onlar beni eve bıraktı. Ondan sonra Brno'ya gittiler. Teşekkür ettim. Bavullarımı aldım. Yukarı çıktım. Orada da evi paylaşacağım kızlardan biri bekliyordu zaten. Ha, bunu da söyleyeyim bu arada. Oda arkadaşım olmadı. Oda paylaşmadım. Erasmus'ta kaldığım yurtta da tek başımaydım. Ev arkadaşım da olmadı. Hiçbir evde paylaşmadım. Ama ilk defa Prag'da işte ev paylaşacağım. Ev arkadaşlarım olacak bir aylığına da olsa. Çok tatlıydı. Ben hiç problem yaşayacağımızı <laughs> düşünmemiştim. Sadece şey rica ettim. Akşam gece geç gelirsen kapıları çok sert kapama işte falan filan. Yani klasik uyarılar. Kız da zaten öylesine hani laf olsun diye söylüyor. Kahve içersen kupayı bırakmazsan sevinirim falan. Yani gerçekten çok insani, tatlı bir şekilde anlatıyor. Kileri gösterdi. Kilerde bir raf verdi. En üst rafı hala unutmuyorum. En üst raf dedi. Senin buraya istediğin erzağını vesaire yemeğini koyabilirsin. Sonra buzdolabında da en üst raftı. O üst rafı sana veriyoruz. Kullanabilirsin dedi. Her şey iyi, güzel. Yani odaya girdim. Odada bir sıkıntı yok. Oda büyük. Eski Avrupa evlerini bilirsiniz. Odalar çok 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 büyük oluyor. Tavanlar aşırı yüksek oluyor. Bu arada bayağı da uygun bir fiyata geldi. Yani şöyle söyleyeyim. Helsinki'deki bir aylık yurt ücretimin yarısından daha azı. Neredeyse 3'te 1 fiyatına çok güzel bir oda kiralamıştım. Ben dedim ki bir sıkıntı yaşamayacağım. Sonra hatta kız beni işte dedi ki yemek getirmemişsindir herhalde Finlandiya'dan. Dedi ki seni markete götürelim. Bana çevredeki marketleri gösterdi. Lidl'a girdik. Sonra öyle eve döndük. Tatlı tatlı muhabbet ettik kızla. O odasına çekildi. Ben odama çekildim.
<sighs> Klima yok tabii ki. Pencere açacağım ama pencerede şey yok, sineklik yok. Ve içeri bir arı girdi. Ama böyle eşek arısı gibi bir şey. Bilmiyorum, bir şey oluyorum. Rahatsız olmak da değil de korkuyorum çünkü uçuyor. O arıyı çıkarmak için ben hatta bayağı bir uğraştım. Bayağı uğraştım. O gece bayağı uğraştım. Ve o kadar korktum ki bir daha <laughs> arı falan girer diye. Pencereyi kapadım ve sıcaktan ciddi anlamda piştim. Hani bu hiçbir şey. Sonra şöyle bir sorun fark ettim. Ertesi gün fark ettim ki böyle yerde full karıncalar var. Hatta bir tane masa vardı odada. Masanın üstünde bile karınca var. Karıncalar var böyle. İlk gezdiren, evi tanıtan kıza şey yaptım. Kapısını çaldım. Dedim ki ya benim odamda karınca var. Ne yapabilirim gibi sordum. Kız böyle dehşete düştü. Nasıl yani, karınca mı var senin odanda? Yo, benim odamda hiç öyle bir şey yok. Bizim hiçbirimizin odasında öyle bir problem yok. Çünkü gerçekten mutfakta da karınca yok. Baktım. Ama benim odamda ilginç bir şekilde karınca var. Neyse. Kız sonra dedi ki karınca şeyi alman gerek o zaman. Ne denir o? Böyle kuruyorsunuz ya duvarın kenar köşeye, yere bir yere bir şey koyuyorsunuz. Karınca yemi mi denir artık? Bilmiyorum yani. Hayvan aktivistleri ne olur bana <laughs> saldırmasın. Öyle bir iki karınca değil. Gerçekten her yerde. Her yerde karınca vardı ve hani karıncaları tek tek öldürmektense toplu bir katliam. <laughs> Ay, dalga geçiyorum bu arada. Yani ne olur hayvan aktivistleri bana saldırmayın. Bu arada ben Helsinki'de şuna çok alıştım. Gittiğim her yerde herkes benimle İngilizce konuşuyordu. Kaybolduğum zaman otobüs şoförüyle bile İngilizce konuşabiliyordum. Ya da markete gittiğimde kasiyerle, bütün kasiyerlerle İngilizce anlaşıyordum. Prag'a gelince biraz şey <laughs> oldum. Kimse İngilizce bilmiyor. Daha gençler İngilizce konuşuyor. Ve benim Çekçem hiç yok tabii ki. Markete gidiyorum, problem yaşıyorum. <laughs> Çünkü anlaşamıyorum. Neyse, Bauhaus değildi tabii ki de Bauhaus tarzı bir yer. Öyle bir yerin ismini verdi. Dedi ki buradan bulabilirsin. Sonra ben o Rus arkadaşıma yazdım yani. Rus asıllı Praglı, Prag'da yaşayan arkadaşıma yazdım. Ha, bir de ona da değineyim. Şimdi ikimiz de Prag'dayız ama onun son senesiydi. Son döneminde gelmişti Erasmus'a. Final sınavlarımı, final projelerimi hatırlamıyorum şimdi ama Haziran'ı onun bayağı bir dolu geçecekti. Dolayısıyla bana çok vakit ayıramadı. Yani yine ayırdı sağ olsun. Haftada bir görüştük diye hatırlıyorum ama belki şey zannetmişsinizdir. Aa, Prag'da arkadaşım var, her gün her gün görüştünüz. Her gün görüşmedik. Bayağı <laughs> full kendim gezdim şehri ki zaten bunu istiyordum. Hani onda hiçbir sakınca yok da. Neyse, ben bu arkadaşıma yazdım. Arkadaşım arkadaşım demeyeyim. Kızın ismini verebilirim. Yani Darya'ydı kızın ismi. Bence vermemde bir <laughs> nereden anlayacak zaten. Darya'ya yazdım. Böyle böyle bir market varmış. Beni buraya götürür müsün dedim. Videoyu çekerken bu kısmı tam olarak aktaramadığımı düşünüyorum. O yüzden şu an dahil olmak istedim. Bir, o mağaza şehrin biraz dışında kalıyordu. Hatta birkaç metro değiştirmek gerekiyordu diye hatırlıyorum. Bismillah, daha şehre geleli <laughs> bir gün olmuştu ve kesin kaybolurum diye düşündüm. Ha, kaybolmasam bir şekilde orayı kendi başıma bulsam bile İngilizce anlaşamayacağımı düşündüğümden ötürü, yani arkadaşım Çekçe biliyor tabii ki, onun olması daha rahat olacaktı. O yüzden ondan böyle bir şey rica etmiştim. Beni oraya götürdü. Ben aldım gerçekten o karınca zehri midir, yemi midir hatırlamıyorum. Neyse. Gerçekten karınca problemimi nispeten yani %100'e kadar çözemedim ama %80 oranında çözdüm diyebilirim. Arada böyle tek tük çıkmaya devam etti bir ay boyunca. Dehşet karınca yoğunluğu azalmıştı. Hani neyse, bu da sorun değil. Sonra yattığım yatak kırıldı. Aşırı çok zayıf bir insan değilim ama hani normal kiloda bir insanım ve deli danalar gibi de yatakta yatmıyorum. Sonra ben bir marangoz edasıyla o <laughs> yatağı böyle çevirdim. Bir yatak, tamam mı? Bu yatağın üzerine ahşap şerit koymuşlar. Ahşap şerit, ahşap şerit. Fakat ahşap şeritler yatağa monte edilmemiş. Onlar böyle sallanıyor ve ben o ahşap şeritlerden birini kırmışım. En ortadakini kırmışım. Ve onun üzerine bir şilte atmışlar, yorgan vesaire. Şimdi bu yatak mevzusu galiba ilk hafta oldu. O ahşap şeriti kırmam ve yatağın ortasının biraz çökmesi. Ev sahibimiz vardı. Gerçi ben hiç kendisini görmedim ama onun da bana numarasını vermişlerdi de yani <laughs> ona yazmaya korktum. İlk beni ilk gün gezdiren eden arkadaşıma söylemedim. Yani çünkü ya bana şey derlerse bu yatağı sen kırdın, bunun parasını ver falan filan. Gelmişim oraya bir ay kalmaya. 3 ay, 5 ay kalacak olsaydım söylerdim mutlaka bir şekilde ama dedim ki bir ay kızım sen dedim idare edersin. Bir de şöyle bir şey vardı. Odanın içinde siyah bir koltuk var ama açılıyor ve böyle bir yer yatağına dönüşüyor. Kalan haftalarımı o yer yatağı dediğimde sünger gibi bir şey böyle. Sünger gibi bir yatağa dönüşüyor açıldığında. O süngerin üstünde bir aya yakın yattım ama yani tam da bir ay yatmadım aslında. Çünkü ben orada kalırken benim Floransa'da bir arkadaşım vardı, yine Erasmus'ta tanıştım. Bir haftaya yakın onun yanına gitmiştim, orada kalmıştım. Evde değildim, Prag'da değildim ben. O yüzden süngerin üstünde uyumamıştım. Yani bir haftalığına da olsa İtalya'da güzel bir yatakta uyumuştum. Bu anlattığım şeyler tamam oda ile ilgili, hani obje yani yatak, <laughs> yatağın dandik olması, pardon, sinekliğin olmaması, karıncaların basması falan filan hepsi tolere edilebilir şeyler ama en sinirimi oynatan bir problem vardı. Çünkü bu evde kalan insanlarla yaşadığım, insanlarla olan bir problemdi. Bu arada ilk günler olmuyor bu. Birinci haftadan sonra olan bir problem. Benim yemeklerim azalmaya başladı. Çilek almışım kendime. Buzdolabına şeyine yukarıya kaldırmışım. Ertesi gün dolabı açıyorum. Şimdi ben çilek seviyorum ya. Şey diyormuşum, sayılı bıraktım oraya 15 tane çilek, yani o kadar da saymadım tabii ki ama fazla çilek bıraktığımı biliyorum. Ertesi gün böyle hapur hapur yiyeyim diye. Baktım, şöyle bir kutu düşünün. Kutunun içinde çilek aldıysam yarısının dolu olması gerekirken şuralarda falan böyle tek tük ve 5-10 tane çilek kalmış. Birinin canı çekmiştir, akşam vakti geç gelmiştir, acıkmıştır. Hani bir şey yemek istemiyorum. Gerçekten onu çok dert etmedim. Bir şey de söylemedim
Kim benim çileklerimi yedi?
tarzı gerçekten sinirlenmedim ilk başta. İlk başta. <laughs> Sonra Bunun böyle dozu gitgide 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 artmaya başladı. Altılı cider almışım, elmalı. <laughs> Koymuşum dolaba. Gündüz gezmişim Prag şehri gezmişim. Akşam geliyorum eve, açıyorum dolabı. Cider'ların biri yok. Altılı cider almışım, biri yok. Koca bir <laughs> ekmek almışım. Ekmeğin içine koymuşum peynir, işte salam, salatalık vesaire. Kendime bir sandviç hazırlamışım. Doğal olarak o koca ekmeği bitirememişim. Bir de hani ısırmışım onu. Isırarak yemişim. Kalanı folyolayıp dolaba kaldırdım. Ertesi gün açıyorum dolabı. Folyom açılmış. Sandviçim yenmiş.
That sandwich was the only good thing going on in my life. Someone ate the only good thing going on in my life.
Ha, bu arada başka şimdi hatırlamadığım şeyler de vardı. Galiba peynirimden biraz yeniliyordu. Öyle bir şeyler hatırlıyorum. Yumurta alıyordum, sanki onlar bir azalıyordu. Bayağı biri benden çok güzel karnını doyuruyordu. Yani helal hoş olsun, tamam, sıkıntı değil ama keşke hırsızlık boyutunda yapılmasa da bana gelse söylese ya da şey dese. Canım böyle cider çekti, cider aldım, çilek istedim ya bir peynirden aldım ya geçen böyle bir şeyler yaptım ama ya kusura bakma deseydi bari artık her kimse. Bu arada kimin evde dediğim gibi birkaç kişi kalıyorduk. Kimin yediğini bilmiyorum. Çünkü bana ilk gün evi gezdiren kızın bir de erkek arkadaşı geliyordu dönem dönem. Hani o da olabilir, kızın kendisi de olabilir. Öteki odalardan birinde kalan kız olabilir. Artık suçlusu kim bilmiyorum ama dur geleceğim. Bir de sandviç mevzusunda beni rahatsız eden neydi biliyor musunuz? Ben ısırıkla yemişim ya. Artık her kimse onu bıçakla kesmiş, bıçakla dilimleyip ondan sonra folyoya geri sarmış. Ben onu ağzımla, dişlerimle böyle sincap gibi böyle böyle yemişim. Sen onu bıçakla niye, salak mısın? <laughs> Salak mısın? Bari sen de ağzınla kemir de öyle koy, anlamayayım bari. Hani zaten başından beri farkındayım da. Ha, ama benim sinirlerimi hoplatan en son nokta ne oldu biliyor musunuz? Çok güzel bir çikolatalı kruvasan keşfetmiştim. Ve kilere o kruvasanı koymuştum. Ve dediğim gibi markete sürekli gitmiyorum. Çekçe anlaşamadığım için topluca böyle bir alışveriş <laughs> yapıyorum. Ben yine klasik akşam geldim. Son bir kruvasanım vardı ve gerçekten çok heyecanlıydım o kruvasanı yemek için. Yemekten sonra o kruvasanı yiyeceğim. O çok mutluyum. Çok da güzel bir kruvasan. Ben de orada artık şalterler koptu. Orada ben gerçekten delirdim. Annemi aradım mı hatta akşamın bir vakti.
Anne! Anne, benim burada yemeklerimi yiyorlar. Kruvasan.
Annem de ne desin? Komik bir durum. Ben de gülüyorum aynı zamanda ama bir yandan da üzülüyorum, tamam mı? Sonra benim aklıma şöyle genius bir fikir geldi. Dedim ki eğer not yazarsam belki görür de utanır dedim. Şöyle bir not yazdım. Caps lock açık bir şekilde ama. Please stop eating my food yazdım. Yani lütfen yemeğimi yemeyi bırakın ya da bırak. Hem buzdolabına o benim rafımın üstüne koydum. Hem de kilerdeki rafın üstüne koydum böyle. Kocaman da bir şey. A4 kağıdını katladım ettim. Görülmemesi imkansız. Sabah da kalktığımda evde kimse yoktu. Sonra ben buzdolabını açtım. Notum yok. Herhalde şey demek istedi. Tamam, senin mesajını aldım, gördüm.
<laughs> Ve yok ettim. Ve tam da ben ertesi gün mü 2 gün sonra mı dedim ya işte Floransa'da bir arkadaşımın yanına gidecektim onu ziyarete. Öyle olunca ben tabii yeni bir market alışverişi yapmadım. Dolaba yeni bir şey ekleyemedim bir hafta gibi bir süre. Ama şöyle söyleyeyim. Floransa'dan Prag'a döndüm ya. O kaldığım son bir hafta boyunca kimse benim ne yemeğime, ne içeceğime, ne kilerdeki yemeklere, hazır yemeklere kimse elini sürmedi. Yani işte şey yapmak istemedim. Yani çilek insanın canı çeker, çok güzel bir meyve ama artık sandviçimi kesip yiyor. Peynirlerimi yiyor, yumurtalarımı yiyor. Aynen artık neyse böyle çatır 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 yemeklerim yendi. Şunu fark ettim. İstanbul'a geldikten sonra bavulu açarken ay çok sevdiğim bir parfümüm vardı. Parfümümü orada unuttuğumu fark ettim. Sonra yazdım o oda arkadaşıma. Vallahi yemeklerimi yiyen o muydu, onun erkek arkadaşı mıydı hiç bilmiyorum ama ben yine İstanbul'a döndükten sonra yazdım. Hani ben işte böyle eşyalarımı unuttum. Yüz yıkama jelim vardı, onu banyoda unutmuşum. Her şeyimi unutmuşum. İstersen sen veya siz kullanabilirsiniz. Ben alamayacağım sonuçta. <laughs> Türkiye'ye döndüm. Kız da dedi ki aa teşekkürler, biz kullanırız, sağ ol. İşte kendine iyi bak. Tatlı bir mesajdı aslında. Hani gülücük mülücük bir şeyler de koymuştu ama böyle garip bir olay yaşamıştım ve odada tabii problemlerim vardı ama Prag gezim genel olarak güzeldi. Çok güzeldi. Bir ay boyunca bayağı şehri gezdim. İyi ki de yaptım gerçekten. Benim için çok güzel bir deneyimdi. Erasmus'un sonrasında böyle artı bir ayda bonus gezme fırsatım oldu diyeyim. Bu story time böyle olsun. Bir sonraki story time'lar daha böyle juicy story time'lar. <laughs> Yurt dışında anlatacağım bir sürü şey var zaten. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay.